Gece yarısı bir televizyonun mavi ışığı odanıza vuruyor. Ekranda dönemin en popüler şovmenlerinden biri kahkahalar atarak sahnedeki konuğuyla eğleniyor. Yıllar önce bir ekran klasiği olan bu sahne bugün hala zihninizin bir köşesinde yankılanıyor. O zamanlar bu tür programlar normdu, kimse garipsemiyordu. Ama şimdi dönüp bakınca eğlendiğimiz şeyin ne olduğu üzerine daha fazla düşünüyoruz. bin dokuz yüz otuz iki yapımı Freaks filmi, Hollywood'un parlak, kusursuz yüzlerine karşı bir başkaldırıydı. Kendi dünyalarında yaşayan, dışlanan insanların hikayesini anlatıyordu. Ama sinema tarihine bir kara leke gibi düştü. İzleyici korktu, sektör uzak durdu. Çünkü güzellik sahnede görmek istedikleri bir şeydi. Sıra dışı olanın ise ancak belirli sınırlar içinde yeri vardı. Onları sadece belirli bir çerçeve içinde tüketmek, dışlamaktan daha zararsız görünüyordu. Film, orijinal adıyla Freaks, Türkçe'ye Hilkat Garibeleri olarak çevrildi. Ama asıl mesele bu figürlerin gerçekten garip olup olmadığıydı. Çünkü belki de asıl ucube olan, onları dışlayan sistemin kendisiydi. Türkiye'de televizyonun altın çağındaydı. Beyaz Show ve Mehmet Ali Erbil gibi programlar, sokaktan gelen, norm dışı görülen figürleri birer eğlence unsuru haline getirdi. Okan Bayülgen'in Zaga'sı farklı bir zihin dünyasına kapı açıyor gibi görünse de marjinal olanın nasıl servis edilmesi gerektiğini çok iyi biliyordu. Hilkat garibeleri, ucubeler ekrana çıktığında herkes eğleniyordu ama kimse bu figürleri gerçekten kabul etmiyordu. İşin formülü belliydi. İzleyicinin garipsediği bir figürü al, onu bir şova çevir, sonra da unut.
<laughs> O sizin şahaneliğiniz.
Hayrettin'in YouTube'a geçişi, internet çağının televizyon kalıntılarından beslenmesinin bir örneğiydi.
Tabii anlay ya. Bir,
bin dokuz yüz otuz ikide Freaks vizyona girdiğinde izleyiciler büyük bir şok yaşadı. Hollywood'un alışılmış korku filmleri gibi değildi. Makyajla yaratılmış canavarlar yerine gerçek hilkat garibeleri vardı. Dışlanmış, ucube olarak görülen sirk çalışanları ilk kez bir filmde sadece bir arka plan unsuru değil, ana karakterler olarak karşımıza çıkıyordu. Ama mesele onların korkutucu olup olmaması değildi. Asıl rahatsız edici olan izleyicinin bir noktada kendini onlara yakın hissetmeye başlamasıydı. Tepkiler sertti. Film birçok ülkede yasaklandı, gösterildiği yerlerde bile sahneleri kesildi. Çünkü insanlar farklı olanı uzaktan izlemeye razıydı ama aynı dünyayı paylaştıklarını kabullenmek istemiyordu. Ancak yıllar geçtikçe öteki olan popüler kültürün tam merkezine oturdu. Mesela The Elephant Man. David Lynch'in bu filmi de gerçek bir dışlanmış hikayesiydi. John Merrick, fiziksel farklılıkları yüzünden bir ucube gösterisinde sergileniyor, sonra birden saygın toplum onu kabulleniyor ama asla tam anlamıyla biri olmasına izin vermiyor. Bugün sosyal medyada da benzer bir sistem var. Sıra dışı olan ilgi görüyor, bir noktada yüceltiliyor ama sonra hızla tüketilip unutuluyor.
Aynı döngüyü Tim Burton'ın Edward Scissorhands filminde de görüyoruz. Edward, toplumun dışında kalmış, garip biri ama önce merak ediliyor, sonra tehdit olarak algılanıp dışlanıyor. Günümüz sosyal medya figürleri gibi o kadar farklı olmalısın ki dikkat çeksin ama fazla farklı olduğunda sistem seni bir şekilde dışarı atıyor. Ama belki de en ilginç örnek Being John Malkovich. Filmde insanlar John Malkovich'in zihnine girip onun hayatını izleyebiliyordu. Günümüz sosyal medyası da biraz böyle değil mi? Başkalarının hayatlarına giriyoruz, izliyoruz ama izlerken de onların yerine geçmek istiyoruz. İşte burada işin ironisi ortaya çıkıyor. Freaks izleyiciyi dışlananların yerine koyarak bir rahatsızlık yaratıyordu. Bugün ise herkes sahneye çıkmak zorunda. Hepimiz birer izleyici gibi davranıyoruz ama aynı zamanda bir noktada gösterinin parçasıyız.
Arkadaşlar, siz de yangına körükle gitmeyin.
Yok canım.
Okan Bayülgen'in gece şovları, Mehmet Ali Erbil'in televizyon skeçleri, Şahan Gökbakar'ın yarattığı absürt karakterler, bir dönemin popüler kültüründe de ucube kavramı her zaman vardı. Ama fark şuydu: televizyon bu figürleri kontrol ediyordu. Onları ne kadar göreceğimiz, nasıl algılayacağımız, hatta ne zaman sıkılacağımız bile belirleniyordu. Şimdi ise işler değişti. YouTube, TikTok, Instagram gibi platformlarla herkes kendi freak show'unu yönetiyor. Peki bu sürekli izleme ve izlenme hali bizi nereye götürüyor? Aslında mesele tam da burada ilginçleşiyor. Çünkü toplumda ucube olarak görülen figürler yalnızca eğlence dünyasında değil, siyasette de var. Daha doğrusu siyaset de bir noktada kendi freak show'unu yaratıyor. Bugün sosyal medyada hızlı yükselen figürler gibi siyasette de bazen aykırı söylemlerle öne çıkan, sistem dışından gelen,
Has diyoruz. Has
kuralları bozan liderler bir anda popülerleşiyor. Sonra ya yeni bir düzene entegre ediliyorlar ya da sistem tarafından dışlanıyorlar. Trump, Bolsonaro ya da yerelden örnek verirsek, bir dönemin en sansasyonel siyasetçileri hepsi klasik siyaset dilini reddedip daha medyatik bir figür haline gelerek yükseldi. Tıpkı bir sosyal medya fenomeni gibi ve tıpkı bir sosyal medya figürü gibi ya kendi imajlarını büyütüp devam ediyorlar ya da unutulup gidiyorlar. Bir zamanlar T V'de Okan Bayülgen'in talk show'una katılan siyasiler kendilerini daha ulaşılabilir, daha eğlenceli göstermek için yarışıyordu.
Ve benim gördüğüm bir şey var. AK Parti'deki en neşeli, en gülümseyen insan sizsiniz.
Evet. Evet.
Size gülmek çok yakışıyor.
Teşekkür ederim. Ne, ne ısmarlayayım?
Gerçekten.
<laughs>
Vallahi.
Bugün ise bu yarış bambaşka bir forma büründü. Siyasetçiler artık doğrudan TikTok'ta dans ediyor, YouTube'da reaction videoları çekiyor, Twitter'da troll hesaplar gibi konuşuyor. Eskiden miting meydanlarında halkın karşısına çıkmak zorundaydılar. Şimdi ise bir canlı yayında anlık içerik üretmek daha önemli hale geldi. Ve burada işin en tehlikeli noktası şu. Eğlence dünyasında bir ucube figürü popülerleşip kaybolabilir ama siyasette bu figürler genellikle yok olmuyor.
Çevre ve Şehircilik Bakanı bumerang gibi. Millet atıyor, geri geliyor.
Çünkü kitleler bir lideri yalnızca izlemekle yetinmiyor, ona bağlanıyor. Onun kimliğini kendi kimliğiyle özdeşleştiriyor. Yani mesele sadece bir freak show izlemek değil. Freaks filminde seyirci başta bu karakterlerden uzaklaşmak isterken sonra kendini onların tarafında buluyordu. Bugün de siyasette böyle bir dönüşüm yaşanıyor. Önce alay edilen, küçümsenen, bu adam mı yönetici olacak diye sorulan figürler zamanla kitleleri etrafına topluyor ve siyasetin merkezine oturuyor. Ama işin en ironik tarafı şu. Tıpkı sosyal medyada olduğu gibi siyasette de bir noktada herkes sahneye çıkmak zorunda. Seçmen de artık sadece oy veren değil, içerik üreten, yorum yapan, kendi siyasi kimliğini performatif bir şekilde gösteren bir figüre dönüştü. Freaks zamanında seyircinin yüzüne tokat gibi çarpan o soru bugün hala geçerli.
Salak mısınız oğlum siz?
Biz gerçekten ötekini mi izliyoruz, yoksa içten içe hepimiz birer ucubeye mi dönüşüyoruz?
Abla ben sana bir söyleyeyim ya, yanlış anlama da sen biraz TikTok'ta aptal saptal hareket yapıp büyük para kazanman lazım. Ne bileyim işte havla mavla yapıyormuşsun ya öyle.